Benden mi hoşlanıyorsun?
Ya.
Ya of, kaşıma bakmayın. Biliyorum. <laughs> Ya şöyle oldu. <laughs> Ya bilmiyorum, gece bir sıkıntı bastı. Gittim babamın tıraş makinesini dayadım kaşıma. Valla ben de nasıl yaptım bilmiyorum. Neden yaptım bilmiyorum. Belki boyarım, beğen beğenmezsem boyarım yani. Of. Kendimi bir şey zannediyordum, yaptım ya. Of. Bugün kutsal bir gün. Çok uykum var. Saat şu an sekiz falan. Okula gidiyorum bugün. Çünkü sınavım var. Sınavım da tarih. Hayatımın son tarih sınavına giriyorum. İki yıldır kalıyorum. İlk sınavım otuz sekiz. Bu yılda kalma ihtimalimiz var yani. Şaka yaptım. Anne kalmayacağım dedim sana. Anne kalmıyoruz. Vallahi kalmayacağım. On buçukta sınavım. Şimdi diyeceksiniz sınavın on buçuktaysa niye sekizde kalktın? Çünkü Mert'le kahve almaya gideceğiz. Sabah keyfi. Oradan da sınava. İkimizin de tarihi çok kötüdür. Ve ay dur. Gerçekten aşırı uykum var. Her an ölebilirim. Sınavımdan sonra eve geri geleceğim. Ve online derse gireceğim bir tane matematik. Çünkü pazartesi de matematik sınavım var. Neyse. Asıl asıl bomba. Size ben altıncı sınıfta tuttuğum günlüğü okuyacağım. Çok rezil. Instagram'ı takip edenler biraz küçük bir kısmını gördü. Gerçekten utanılıyor, yani utanılacak seviyede. Çok kötü. Şimdi kalkıp hazırlanmam lazım, yoksa Mert beni bıçaklayacak. Bugün var ya hiç modumda değilim. Sıfır. Bunu muhtemelen dışarı giymeyeceğim üstümdeki kombini şu an. Sadece okula giymek için şey yaptım. Of. Kahvaltı yapacağım. Sonra kahve almaya gideceğim Mert'le. Çok çok yorgunum. ikide falan uyudum dün. sekizde kalktım. Aa. Yani normalde de geç uyurum da dokuzda kalkarım. Yok yani. Kahvaltı yapmaktan vazgeçtim. Starbucks'tan alacağım bir şey. Çünkü hiç kahvaltı hazırlama, hazırlayamam. Şimdi beraber ilaçlarımı içeceğiz sizinle. Birincisi Bu demir... Oo, fokusluyor direkt. <gasps> Birincisi bu. İlk kan içeceğim gibi gözüküyor. Bu demir eksikliğim olduğu için şatlayacağım bunu. Aç karnına. Hiçbir şey yemeden bunu şatlamam lazımmış her gün. Bir buçuk ay boyunca. Hayırlısı. Batikonla vanilya şurubunu karıştırmış gibi. Ben bunu şatlayacağım şimdi abi. Çok kötü kokuyor. Vallahi çok kötü kokuyor. Of. Ya. Ah! Ben bunu bir buçuk ay her sabah aç karnına. Tamamdır. Burnumu tıkayım. Burnumu tıkayım. Ah! Çok kötü. O kadar kötü ki kendimi bıçaklayacağım. Sıra bunda. Bu benim Zoretanin ilacım. dört aydır Zoraten'i kullanıyorum. Zoraten'in sivilce için Roaccutane yan çar diyelim. altı ay kullanmam lazım. yedi Haziran'a kadar kullanıyorum. Ay. Bu ne ya sabah sabah? Bu ne ya? İnsan ayıltıcı bir şey verir ya. Kaç dakikan var?
Ee, <clears throat> High-tech'ten çıktım sana
Peki benden mi hoşlanıyorsun?
Ya suratını yalarım.
Hazırlandım. Abi kaşa bak ya. Kaşa bak ya. Ergene bak ya. Neyse. Şimdi hazırlandım. Yani bugünkü kombinim bu olmayacak. Muhtemelen sadece okula gidiyorum diye önüme çıkan birkaç şey giydim. Öyle çıkıyorum şimdi.
Vallahi buna sekiz tövbe bak çekme bunu, bunun fiyatını duyarlarsa unfollowlarlar seni. <laughs> Vallahi yapma.
<gasps> Oğlum ya hiç sorma.
Kazanıyor yavrum, kazanıyor.
Ya.
Hadi kahvemi al.
Aa, ne?
Zengin o kadar, sen alacaksın.
Ya kes.
Fotoğraf mı çekiyoruz, video mu?
Selfie selfie. Şaka. Şimdi okulun yanındaki bir parktayız. Benim sevdiğim sandviçten kalmamış. Ay merhaba.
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 O o ağaç. Evet. Aferin. Aferin.
<laughs> Köpek mi lan bu?
<laughs> Pati.
Aferin ne? Pati ver.
Dil çıkardı. <laughs>
<laughs> Şimdi peynirli simitle Americano aldım ben yine.
Tamam kapat. Kapat.
Bir şey diyeyim mi? Hayatımın en iyi geçen tarih sınavıydı. Allah belamı versin. Çok şaşırdım. Nasıl oldu o ya? Aa, vallahi bayağı iyi geçti. Yani bayağı iyi geçti dediğim altmış alırım yani. Normale göre. İlk notum otuz sekizdi benim. İki yıldır da tarihten kalıyorum. Oha lan. Ama şimdi böyle diyorum da gidip otuzda alırsam şaşırmayın yani. Ben çok bu notları hesaplamayı bilmem. Bayağı iyi geçti. Hani sadece altı puan boşum var. Sadece altı puan ve bu bir rekor. Yani aa, çok merak ettim notumu şu an. İnşallah altmış yetmişi zorlarım var ya. Ama tabii bana öyle geliyor. Ama bence yetmişi zorlarım. Aa, bu arada yeni kolyeme bakın. Çok güzel değil mi? Bunu şeyden gönderdiler bana. Lilla aksesuar yolladı bunu bana. Ekrana yazacağım yine. Bakın çok hoş. Yani bu Eylül kolyem, E kolyem. Sonra böyle bir kolye. Bir de buradan aynı zamanda Naz'a bir doğum günü hediyesi aldım. Onu doğum gününe vereceğim. Bir de Eylül'e minik bir şey aldım. Çok güzel şeyleri var. Bence gidin bir bakın yani. Çok hoşuma gittiler. Ve böyle erkekler için de var galiba. Evet, erkek bileklikleri falan da vardı sitelerinde. Ekrana koydum işte Instagram'larını. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi ben derse giriyorum. Çıkışında da zaten siz hemen görüyor olacaksınız. Size günlüğümü okuyacağım. Matematik dersim bitti. Ee, normalde günlüğümü size şimdi okuyacaktım ama unuttum. Eylül'lere gideceğim ben şimdi. O yüzden şimdi okumayacağım. Akşama doğru okuyacağım günlüğümü. Aynı zamanda TikTok'ta yayındayım ve chat deliriyor. Gösteriyorum, dur. La da di, la da da. Gözü, görünüyorsunuz galiba. Evet. Artık her vlogumda bir yayın şey oldu. Şimdi hava sıcak mı soğuk mu çok çözemedim. Yani bak güneşli, bayağı güneşli hava, tamam mı? Ama e, on bir on iki derece gösteriyor. O yüzden kork... Ananı. O yüzden korkuyorum. Ama şimdi size kombinimi göstereceğim. Böyleyim. Işıktan belli bile olmuyor olabilir şu an. Bu üstümdeki siyah hırkayı geçen şeyde de gördünüz. Ben bu siyah hırkayı bir süre salmayacağım bu arada. Neyse. Bu altımdakini bilenler var mı acaba? Bu altımdaki yeni değil. İlk kombin videomda vardı. Bu alt benim geçen yaz almıştım. Geçen sene giyiyordum. Çok severim bu kot pantolon ama baya baya yırtık yani. O yüzden üşür müyüm diye merak ediyorum. Üstüme yine de mont alacağım. İnşallah bir sorun çıkmaz. Çıkıyorum. Eylül'e gidiyorum. Ee, üç üç buçuk gibi de Naz'la buluşacağım. Eylül dershaneye gidecek. Kaşım hakkında düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Başta ben nefret ettim. Ama bir makyaj falan yapınca bir böyle bir iyi gibime geldi. Eylül sen ne düşünüyorsun?
Fena değil bence.
Bence...
Yani daha kötü olabilirdi.
Aynen.
Kötü değil. <laughs> Benim odamı senin odan sanıyorlar. Şey diyorlar, neden Eylül her gün dualarda?
Şov yap bize. Eylül Eyüboğlu benim linkimden gözlük almış sağ olsun.
Yok, bu seninkin değil.
Şimdi. Hayatımızın her parçasında yanındasınız maşallah. Yok artık. Kamera önünde böyle sevgiler falan hayırdır ne oluyor?
Senden hoşlanıyorum.
Daha demin ettiğin küfürler yani.
Ben sana küfür etmedim.
Ettin Doğa.
Ne dedim?
Oynama kameraya.
<laughs> Ne dedim?
E, söylersem şimdi banlanırsın YouTube'da.
Söyle biplerim, ne dedim?
Dedim.
Hayır demedim.
Dedim.
Harbi dedim mi?
Tahrik ediyorsun beni, bu oyunu elleme.
Ben demiştim zaten kolyem, kol, kolyem lila aksesuardan diye. Eylül'e de bir şeyler söyledim oradan.
Ha. Küpeleri şu an çekiyorum.
Çekiyor.
Küpelerim lilla aksesuar.
Kameraya bak.
Küpelerim <laughs> lilla aksesuardan.
Niye?
Ee, siz de güvenli bir şekilde alış... Küpeleri göstersene. Alışveriş yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Mesela bu gözlüğüm burasıyla çok uyumlu oldu.
Kameraya bak.
Bu gözlük de <laughs> Doğan'ın linkinde var ama bitmiş. Ben o yüzden başka bir yerden aldım. Alabilirsiniz.
Vay. Vay. Abi büyüdü de influencer oldu ya.
Değil mi?
Tayfanın özel şoförü olarak Eylül dershaneye götüreceğim. Oradan da Naz'ın yanına gideceğim. Çok iğrençsin ya. Gerçekten bazen arkadaş, arkadaşlığımızı sorguluyorum. Yani bu kadar iğrenç insanlarla niye arkadaşım ki?
Yine bak. Osurgan.
Yine aynı yere geldik. Kahve alacağız.
Oha, artık bayağı profesyonel ya.
E, günaydın, üçüncü videom yani.
Yok hayır, ben böyle bir çok tatlı yani.
Naz, kaşım hakkında ne düşünüyorsun?
Kaş kaş.
Kaşım hakkında.
Teşekkürler. Ben düşüncelerimi söyledim yani, böyle bayağı hoş olmuş.
Benden mi hoşlanıyorsun?
Niye şunu yüzüme vurdun ki böyle bir şey yani?
Çok belli oluyor. Herkes soruyor, bir cevapla açıklama zamanın geldi.
Ya. Ya. Zorlama sen. <laughs>
Buluştuk yürüyen Billie Eilish'le. Eylülcümüzü sattık. Abi yemin ediyorum şoför gibiyim. Eylül evinden alıyorum, dershaneye bırakıyorum. Dershaneden bıraktıktan sonra Naz'ı evinden alıyorum.
Söyleneceksen yapma lan.
Yürüseydin.
Yok. Yok. <laughs>
Şimdi keyif yapıyoruz. Böyle bir parktayız. Göktürk'te bir park var. Ne bu parkın adı ne? Fetih Sekin Parkı'ndayız.
Nerede biliyorsun adını?
Orada yaz... Yok, hissettim kanka.
Ha.
Hissettim, içime doğdu.
Aa.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bir TikTok için halden hale giriyoruz.
Selamlar.
Şimdi Nazlara geldik işte. TikTok falan çekiyoruz, bir şey yapmıyoruz. Saat kaç? beş falan herhalde.
Hı hı.
Sen ne yapıyorsun? Chain mi takıyorsun?
Evet, göğsüm çok boş kaldı.
Of fena. Gözlük de takacaksın ama değil mi?
E zaten.
E zaten.
Manyak.
Nazıcıoğlu benden hoşlanıyor.
Yani bu halinle kusura bakma, oluyor öyle şeyler yani.
<laughs> Bu halinle
Abi kaş, saç, ruj. Me.
ayıp oluyor. Ben ruj sürmek istiyorum artık. Ama çok gotik duruyorum gibi geliyor. Biraz ucundan yani.
Arkadaşlar Doğa Nurşen'le çıkmamı isteyenler e, artı bir yazsınlar.
<laughs> Dünden razısın.
<laughs>
Kimsenin artı bir yazmasına gerek yok.
Hayır, hani seni gaza getirsinler diye.
Ha, ha sen okeysin yani.
Evet. <laughs> Kutu ben göstereyim mi?
Hayır.
Göstereyim.
Hayır.
Göstereyim bir kere.
İyi göster. Naz'ın dövmesi arkadaşlar. Eve gidiyorum ben. Birkaç saattir Nazlar'daydım.
Ye.
Çok janti duruyorum ha.
Jilet.
Jilet. Öyle yani eve gidince size artık günlüğümü okuyacağım sonunda. Beklediğiniz şey.
Aa! Harbi mi?
Yarın koyacağım.
O, o, o küçüklük günlüğünü.
Hı.
Abi evet.
Bye bye Naz.
Bay bay.
Alo. Dur geldim. La da di oh la da da. Loving me is suicide. Be. Instagram'a şey yazdım. Lan kamera niye durmuyor? Mal mısın? Ha, dur bakayım. Hoş. O kadar para verdik. Dik dur oğlum. Şey, dövme yaptırmak istiyorum. Koluma. Bilmiyorum. Ne yaptırmak istiyorum. Ama müzikle ilgili de olabilir. Alakasız bir şey de olabilir. Ama çok istiyorum bir şey koluma dövmem. Instagram'a yazdım. Şu an onlara bakıyorum da D M kutum şu an dövme kaynıyor. Oğlum iyi ki minimalist dedik, siz de sapıtmayın ya. Minimalist dövme istiyorum dedim. Bana attıkları şeye bakın. Baya minimalist ya. Özür dilerim, bakmıyorum. Ya evet, ben de bunu çok beğeniyorum ya. Ben de bunu çok beğeniyorum. Ben bunu istiyorum galiba. Ha, ne diyordum? İşte aynen ya, bu çok iyi ya. Bir kaydedeyim. Size günlüğümü okuyacağım. altıncı sınıfta yazdım. Aşk-ı Memnu'ya benzer günlüğümü okuyacağım. Vallahi korkuyorum. Çünkü inşallah günlüğümün yarısı bir çocukla ilgili kısacası. altıncı sınıfta sevgilim de. Yani sevgilimiz dediğim de yani el ele bile tutuşmamışızdır. Bir dakika. Anlatabiliyor muyum? El ele bile tutuşmamışızdır. Ama çocuktan hoşlanıyordum. Hakikaten hoşlanıyordum. Şimdi kolları sıvıyoruz. Katy Perry seviyormuşum galiba. Kapağını, kapağını okuyorum. İngilizce yazıyor ama ee, aa, ayıp oluyor. İngilizce yazıyor ama şey diyor. Ne yazıyor? Okuyamıyorum ki sticker'dan. Katy Perry kusura bakma kral. Notebook that makes your wish come true with fairy magic. Kısacası şey yazıyor işte. Dilediğin şeyi gerçekleştiriyor çünkü sihirliymiş bu. Başlıyoruz. Ben bunu ne zaman aldım? Hemen ilk... Ha bir de e, böyle bunlar da varmış içinde. Çok iyi. Ee, iki bin on dört yedi Ekim, ay pardon Eylül galiba. Aynen iki bin on dört yedi Eylül. Kaç yaşındaydım? on bir yaşındaydım. yedi Eylül iki bin on dört. Merhaba sevgili günlük. Ya bir şey diyeyim mi? Çok kötü ya. <laughs> Aslında sana bir isim takmak istiyorum. Günlük demek biraz sıradan. Sana hayat adını ver- vereceğim. Üf. Nasıl? Sana hayatımda yaşadığım olayları anlatacağım. Birlikte eğleneceğiz, güleceğiz, ağlayacağız ve kızacağız. Yemin ediyorum Türkçem daha iyiymiş. Bu arada ben Doğa. on iki yaşındayım. Aa, on ikiymişim. Bugün çok değişik bir şey olmadı. Aslında <laughs> bu hayatımda ilk defa A'da olduğum zamandı galiba. Aslında A'da oldum. Aslında düşündüğümden daha az acıttı. Sabah anneannemler bize kahvaltıya geldiler. B F F'im olan Elif ile buluştum. Elif kral. Hala arkadaşız. Hala yakınız. Sonra biraz ders çalıştım. Sonra seni aldım. Ve daha sonra da A'da oldum. Şimdi eve geldim. Televizyon izlem. Evet, Türkçe bozulmuş. Banyo yaptım. Birazdan yatacağım. Bu arada kapağında sihirli olduğunu yazıyor. Bu gerçekten doğru mu? Eğer doğruysa bana şans dile. Çünkü yarın altıncı sınıftaki ikinci haftama başlayacağım. Ve bu senenin gerçekten güzel geçmesini bekliyorum. İyi geceler hayat. Yarın görüşürüz. Ya küçüktüm diyelim. Küçüktüm. Tek açıklama bu. Başka bir şey demeyeceğim. Emir adında bir çocuğa aşığım ve aynı kişiye Elif'e aşık. <laughs> Ya buralar... Kendinizi biliyorsunuz. Bu kişiler bu videoyu görür mü bilmiyorum. Elif görür de inşallah Emir görmez. Çok kötü olur. Ee, aynı kişiye Elif'e aşık. Onunla bu konuyla ilgili kavga etmek istemiyorum. Ay çok psikopat duyuluyorum. Ama Emir benim olacak. <laughs> Kral ama dediğini yaptı bu arada. Kral. Biz Emir'le çıktık yani. Çıktık dediğim yani. O, ortaokuldaki çıkmayı nasıl görüyorsanız artık el ele tutuşmuyorduk yani. Belki ona bugün ondan hoşlandım söyleyeceğim. Ama belki. Bunlar bu arada full büyük harf, ünlem falan. Yuppi! Annem okula gelmiş. Şimdilik bu kadar hayat. Akşama görüşürüz. Burada akşam yazmamışım galiba. Sonra başka bir gün herhalde. Tarih falan salmışım. Selam hayat. Din dersindeyiz ve çok sıkılıyorum. Emir arkamda oturuyor ve ona yanlışlıkla laf soktum. Ya çok kötü ya. Rahatsız ediyor beni bu. Bir de çocuğu tak takmışım çocuğa ya. Te Allah'ım ya. Bir gün sonra yazdım diye not almışım.
Anlamadım. sekiz Eylül'den sonra dokuz Eylül gelmiyor mu Doğa? Neyse okuyorum. dokuz Eylül başlıklı. Hayat sana birkaç gündür yazamadım çünkü çok doluydum. Aa, ne yapıyordun kanka? Sims mi oynuyordun yani? Emir'e söyleyemedim ama yarın söylemeye çalışacağım. Bugün Elif'lere gittim ve Selin aradı. Ve Elif'e hesap sordu. Ve Elif günlüğümü okumuş. Ben sana tekrar yazacağım. Bay bay. Sonra aradan iki ay falan geçmiş. <laughs> Burayı okumak istemiyorum. Sadece göstereceğim. Yaklaşık iki aydır sana bir şey yazmadım. Bu bu arada yirmi altı Ekim. Elif Aras'la çıkmaya başladı. Ben de Emir'le. Aman renkli falan yazmışım. Büyük harflerle falan. Dün iki hafta oldu. Ve Halloween, Cadılar Bayramı. Dün iki hafta oldu ve Cadılar Bayramı'nda takılacağım kişiler. iki nokta. Bu arada Cadılar Bayramı çok büyük bir şeydi o zamanlar bizim için. Hani böyle otuz bir Ekim herkes bir yerde buluşurdu ve parti olurdu. Böyle herkesin tayfası olurdu. O yüzden çok büyük bir şeydi. Ben de yazmışım. Halloween'de takılacağım kişiler. Emir, Naz, bizim Naz değil. Emir, Naz, Elif, Aras ve Kerem. Artık Deniz, Bip benim düşmanım. Çünkü Emir'e aşık. Ay kanka sen de yani sanarsın herkes bu çocuğa aşık. Saymış saymışsın. Bir iki ay önce en yakın arkadaşına aşıktı. Şimdi Deniz diye bir kıza aşıkmış. Allah'ım ya. Sonra yalnız hayatım muhteşem gidiyor. Ve muhtemelen Cadılar Bayramı'nda Emir'le öpüşeceğiz. Full büyük harf, rengarenk, ünlem, ünlem, ünlem. Yani burada öpüşmemiştik eminim yani. Bir de artık okulda Naz'la takılıyorum. Ama Elif ve Naz B F F'lerim. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. <laughs> Burası çok iyi. Şimdi en son yirmi altı Kasım'da, pardon yirmi altı Ekim'de onu yazmıştım değil mi? Hani böyle çok mutluyum, Emir'le çıkıyoruz bilmem ne. Ee, beş Kasım iki bin on dört. Hayattan nefret ediyorum. <laughs> Hayattan nefret ediyorum. Bugün dünyanın en kötü günüydü. Ne oldu kanka? Ne oldu kanka? Kalemim mi kırıldı? on iki yaşında hayatının en kötü gününü mü yaşadın ya? Rabbim sabır ya. Anlamıyorum gerçekten. Emir'le ayrıldık. Ondan nefret ediyorum. Depresyondayım. Delirmek üzereyim. Bay bay. Bir daha da, bir daha da yazmamışım bu kadar. Neden ayrıldık biz bu çocukla hatırlamıyorum bile. Onun çıkma sürecimizi bile hatırlamıyorum. Sadece ortaokulda hoşlanıyordum bundan ya. Vallahi hoşlanıyordum. E zaten çıkıyorduk. Yani çıkıyorduk dediğim ortaokulda ne bekliyorsunuz? Gerçekten çok komik bir günlük ya. Abi ger- ger- gerçekten herkes sanarsınız yani herkes benim hoşlandığım çocuktan hoşlanıyor. Ama bana hep öyle geliyordu. Küçükken özellikle bir çocuğu beğendiğim saniye bütün dünya ona aşık gibi hissediyordum. Çok korkardım falan. Tuhaftık be. Tuhaf. Ay, hala tuhafız. Sadece tuhaflığımız ba- başka seviyeye atladı diyelim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sosyal medyalarımı aşağı koyacağım. Takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Aynı zamanda kolyem için tekrar teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel. Eylül'e de verdim bir tane küpe. O da çok beğendi. Naz'a daha vermedim. Doğum günü hediyesi olarak vereceğim. Çok beğendim. Tam nazlık bir şey. Öpüyorum sizi. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de videoyu beğenin lütfen. Çok yardımcı oluyor. Öyle yani. Salı günü bir de görüşürüz. Salı ve cuma her gün bir de video koyuyorum. Unutmayın. Instagram'ımı takip ederseniz de kaçırmamış olursunuz. Bay bay.